Herkese merhaba. otuz sekizinci sezonun altıncı savaşına hoş geldiniz. Bu sefer rakibimiz Prade Battle Team, P B T arkadaşlar. Şu kimleri banlamışlar bakalım. Evet, Kozmik Hayalet Sürücü'yü banlamışlar. Kozmik Hayalet Sürücü görmeyeceksiniz o yüzden savaşta bu kez. Herkül ve Kıyamet'te Cabası. Şöyle girişimizi yapalım şimdi. Takımım Quake, Scarlet Witch Mühür ve Nemrut olacak. Evet, valla gene ilk defa Scarlet Witch Mühür getiriyorum İttifak Savaşı'na uzun bir süreden sonra. Nemrut ve Quake klasik zaten. Evet, başlayalım şimdi. Güçlendirmeler de hazır. Evet, iki yoldan gideceğim gene bu kez. Yani, e, bir arkadaş, e, yoldaki ilk adamı aldı. İkinci adam benim. Şimdi ona gidiyorum. Evet, ilk rakibimiz Magneto olacak. Global Karo'dan etkileniyor. Quake kullanacağım. Nemrut değil. Bakalım şöyle. Zaten Global Karo varsa Nemrut katiyen iş yapmaz. Aman dikkat edin. Evet, güç odaklanması bir var. Dikkatli oynasam iyi olacak. Yaralanmama desteği basacağız. Ne olur ne olmaz. Başlayalım bakalım. Magneto'nun vuruşlarına alışığım zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Bazen son orta saldırısının değmediğini düşünüyorum ya. Öyle bir şey olabiliyor mu acaba? Biraz da sürüyormuş ha.
Evet, ilk rakibimizi aldık. iki dakika sürdü neredeyse. bir dakika kırk sekiz saniye. Fena değil. Sırada silah X var. Hemen bir yaralanmama desteğini kontrol edelim. Epey zaman aldı çünkü. Kim iyi devam ediyor. kırk dokuz saniye var. Bakayım yakma. Tam yakmaya dikkat edeceğiz. Bir de üstümüze zayıflatıcı almasak iyi olur. Evet, zayıflatıcı almayalım üstümüze. Yakma aldım, ona hiddet veririz çünkü, o yüzden bekleyeceğim. Oh, otuz beş neymiş ya? Şöyle bir ittim onu. Allah'ım üstüme yakma aldım. Şansa bak ya. Tamamdır. İşte bu kadar. Nemrut Reis. Bir kere vurayım dedim, onda da yakma aldık üstümüze, şansa bak. Evet, birinci dövüşlerim bu kadar. Şimdi ikinci kısımda devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi son iki saat kala ilk defa e, ikinci kısma geçiyorum. Hep hemen bitirdik üçüncü savaş grubu olarak. Evet, arkadaş çok uyudu herhalde veya çok meşguldü. Sağ tarafı temizlemedi. Evet, sıradaki rakibimiz Dormammu. Kimi kullanacağım belli zaten. Burada dikkat etmem gereken, asla bırakmamam gerek ee, şeyi. El becerisini alacağım. Sonra dikkatli olmak lazım. Yaralanmama desteği de basacağız tabii ki. Nerede? Savaş. Ve yaralanmama desteği. Evet, başlayalım bakalım Quake'le. Yakalanıyorduk ha. Evet, şimdi hiç bırakmayacağız ağır saldırımızı. Aslında siper yöntemiyle de oynayabilirim ama çeviklik biraz zorluyor siper yönteminde. Evet, takıldı. Quake dövüşleri de hep çok uzun sürüyor ya. Zaman alıyor. Stresli de oluyor. Bir el hatası yapacağım diye falan.
Evet, yarısından aşağı geldik en azından. Quake'in bu, Quake'in bu hasarını bir gün çok düşürürlerse ne olur acaba? Ya şu sol alttaki gü- güç barı da dikkat dağıtıyor ya. Doluyor ya yavaş yavaş. Dikkatinizi dağıtıyor vallahi. yüzde on dört. Az kaldı. Evet, tamamdır bu. Boş yere beklemeyelim biraz daha. bir dakika yirmi yedi saniye yaralama desteği devam ederken. Evet, bu dövüş riskli birazcık çünkü iptal etkilerinin yüzde doksan beş iptal olma, yani geçersiz olma şansı var. Bakayım şöyle. Evet. Para parayı çeker de var. Çok dikkatli olmak lazım. O yüzden yaralamama desteği var zaten. Acele etmek lazım. Scarlet Witch mührü buna getirmiştim. Evet, bakın iptal edemiyorum. Para parayı çeker de var. Allah Allah. Hyperion kaçtı bunun içine herhalde. Bir L bir atayım da takviyeleri dengeleyelim. Ay, para parayı çeker yüzünden tabii şey oluyor bir de. Biz ona takviye atıyoruz ya. Aha. Şansa bak. E, engellenemezi çaldık tam zamanında. Sıkıntı olurdu yoksa. Aman at L üçü at. Oh. Ula üstüne <laughs> hüner attık adamın. L ikisi, L ikisini atıyor sonra ya. Şansa bak. Neyse tam yeteri kadar eğlendik. Ay, bir kritik vursan ölürsün sanki. Tamam, hallettik. Ama bu böyle canımın gideceği belliydi zaten. Evet, bunu da tamamladık. Bitiş çizgisine gidelim şimdi. Ama bakın orada L ikisini atmasaydı L üç beni iyi koruyacak. Ay, yaralamama desteği beni iyi koruyacaktı yani. L üçten onu söyleyeyim. Son karaya gidelim şöyle. Ve savaşın sonuna geldik. Ne durumdayız? Bizim grup bu kez çok ölmüş. Yani üç kere ölmek ne demek ya? Neredeyse P B T'nin üçüncü grubu bizden iyi oynayacak diyecektim yani. Bir sürede Allah'tan öndeyiz. Genel skora bakınca da on bire sekiz galip, galibiyetle sonuçlanıyor. Çok ölmüşüz gerçekten. Bu savaş gerçekten millet ne yapıyor anlamıyorum. Nasıl bir psikolojiyle oynuyor. Ama dediğim gibi yani şey savaş olunca rakip çok güçlü olmayınca salıyor bizimkiler. Nedense. Yani G T kırk karşınıza gelse bunu iki katı kadar ölürdük eminim bir kere daha şey yapsalar. Veya daha az ölürdük belki. Hiç belli olmuyor bizim grubun ne yaptığı. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.